İyi günler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Hande Erçel ve Kerem en güzel ve en özel fotolarını sizler için hazırladım. Hande Erçel ve Kerem Gülsün çifti Sençal ve birbirlerini sevmişler ve yakın zamanlarda yoruldu. Ben yeni paylaşımlarınızı sizler için hazırladım. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum unutmayın. Herkese teşekkür